Şimdi CHP şu anda ne yaptığını bilmeyen bir suyu içerisindeki çöpler gibi 2-3 tane adamın kontrolüne gidiyor.
Bu benim teorim. Evet.
Suyu akıyor, siyaset yaptıklarını sanan bu 3-4 kişi sanki Türkiye'yi yönlendirmeye çalışıyorlar. İzledikleri politikanın birincisi CHP'ye yönelik. Şimdi Ekrem İmamoğlu aynı Tayyip Bey modelinin kötü taklitini yaparak önce mağdur olmaya çalışıyor. Sonra İstanbul Belediye Başkanlığı'ndan CHP'nin genel başkanlığına atlamaya çalışıyor. Ve CHP'de de taşlar öyle atlama taşıyla değil. Tayyip Bey kendisi 3 arkadaşıyla beraber kurdular ve ondan sonra 2007'den sonra Cumhurbaşkanı adayını belirlediler Abdullah Gül'ü getirerek. Şimdi maalesef Özgür Özel bu kargaşada partiyi yönetmeye çalışıyor. Aslında Özgür Özel yönetemiyor. Çünkü şu anda Ekrem İmamoğlu hem genel merkez delegelerini hem de il başkanları kendisi yönlendirerek aldı.
Ekrem İmamoğlu şunu mu söylüyor? Yani partinin genel başkanı sizsiniz ama lideri ben miyim diyor.
Bana gizli genel başkan benim diyor.
Lideri ben miyim diyor yani.
Şimdi Özgür Özel'in burada yapacağı hadise aslında ön seçim değil, partiler kanununa aykırı bir faaliyet yapmak yerine küçük kurultayı toplayacak. Kim aday olmak istiyorsa olsun diye çıkacak ortaya. Ekrem İmamoğlu mu Cumhurbaşkanı, Kemal Kılıçdaroğlu mu Cumhurbaşkanı, Özgür Özel mi Cumhurbaşkanı, bir kere CHP sağlıklı bir düşünceye girmesi lazım. Bunu girmediği için türedi solcular, lümpen solcular mevcut iktidara düşmanlıklarını sürekli pompalayarak, toplumdaki çelişkileri de kullanarak işte bu iktidar gitmeli, bu iktidarın alternatifi parlamenter düzendir. Bu parlamenter düzenlere biraz önce sizin söylediğiniz senaryolar gibi senaryolar üreterek daha önce altılı masada da bu senatörler yapılmış. İşte Cumhurbaşkanı yardımcıları, başbakanlar, bakanlıklar satılmıştı, parçalanmıştı. Aynı böyle bir şey. Fakat bizim milletimizi hesap etmiyorlar. Bizim milletimiz bu oyunların hepsini görüyor.
Sağduyulu bir milletiz. Evet.
CHP'li vatandaşımız da görüyor. Ve CHP'li vatandaşlarımız artık Ekrem İmamoğlu'nun ihtirasından bıktı. Türkiye'yi parmağıyla oynatmasından bıktı. Şimdi Ekrem İmamoğlu bir tane şehitin evine ziyarete gitti mi? Bir tane PKK teröristlerinin şehit ettiği ailelerin derdiyle dertlendi mi? Türkiye'nin bir tane düşmanına karşı bir laf söyledi mi? Türkiye'nin faydasına bir tane ifadesi var mı? Ama ne kadar Türkiye muhalifi, Türkiye'nin aleyhine çalışan varsa hepsiyle kol kola girerek iktidara yürüdüğünü sanıyor. Yani Cumhurbaşkanı olacağını sanıyor. Dur bakalım ya. Şimdi senaryo olarak onlar CHP Şu anda Cumhur İttifakı Türkiye'ye hakim. Ama 22 senelik bir yıpranmışlık hadisesi söz konusu. Bu yıpranmışlıkları, bir de toplumda bazı aksaklıklar var. Bu aksaklıkların giderilmesi için Cumhur İttifakı elinden geleni yapıyor. 6 Şubat depreminde 13 milyon insanı 11 vilayetimizde 13 milyon insana tesirden depremin altından kalkamaz, 20 senede kalkamaz diyenler 2 senede, 1 senede neler yapıldığını gördüler.
214 bin konut teslim edildi.
Ve şimdi
150 milyar dolar maliyet.
ve bunu görmüyorlar. Şimdi sanıyorlar ki biz 3-5 tane kanalda da bu aleyhte konuşmalarla milletinin gözünü boyuyoruz. Değil kardeşim. Bir kere bizim milletimiz sağduyuludur. Olan yapılanları da görür, Türkiye gerçeklerini de görür. Ama maalesef lümpen solcular, 80 ihtilalinden arta kalmış 3-5 tane profesör televizyonlara çıkarak sürekli Türkiye'de bir kaos ve karmaşa yaratıyorlar. İşte Ekrem İmamoğlu bunlara kanıyor. Aynı Kılıçdaroğlu'na işte %62 oy aldın, sen Cumhurbaşkanı oldun diye gaza verenlerin değişik versiyonu o iş varıyor.
Ama masada demiyorlar mı Sayın Cumhurbaşkanım diyorlardır şimdi.
Tabii bunu söylüyor ve işte ne oldu? Her şey ak ve kara milletin seçimine oldu.